Balıkesir Müftüsü Turgut Açari yeni yıla az bir süre kala yılbaşı kutlamalarını değerlendirdi. Açari, otuz bir Aralık'ı bir Ocağa bağlayan gecede Hazreti İsa'nın doğumundan ziyade yeni bir yılın gelişinin kutlandığını söyledi.
otuz bir Aralık'ı bir Ocağa bağlayan gece, e, Hazreti İsa'nın doğum yıl dönümünden ziyade pek çok ülkede yılbaşını kutlama, yeni yılı kutlama şeklinde e, ifade, isim değiştirerek yaygınlaşmış ve bu amaçla bazı etkinlikler yapılıyor.
Açari, ancak Batı'ya ait bazı örf adetlerin Müslüman toplumuna uymadığını ifade ederek kutlamalar içkili ve kavgalı olmamalıdır dedi.
Batı'da yaygınlaşan, yaşayan ve biz e, Müslüman ülkelere de sirayet eden bazı kültürler var, gelenekler var, örf adetler var. E, bunların bir kısmı e, bizim bünyeye uymuyor. Mesela bazı örnekler vereceğim. Eğlence anlayışı. E, Müslümanın eğlenmesi yasak değildir. Düğün var, bayram var, nişan var, e, bazı kutlama vesileleri var. Ama bunları içkili ve kavgalı dövüşlü hale getirmek e, Müslümanca bir eğlence değildir.
Açari, ağaçlara zarar vermenin, alkol almanın, çevreyi ve komşuları rahatsız etmenin, hatta kavga etmenin sadece o gece değil, hiçbir gece yapılmaması gerektiğine dikkat çekti.
Yılbaşı kutlamaları adı altında çam kesmek, içki içmek, dansöz oynatmak, bunlar e, İslam'la, Müslümanla bağdaşan davranışlar değildir.
Ayrıca yeni bir yılın gelişinde iyi dilek ve temennilerde bulunmanın, hayırlı olması dilemenin bir dua olduğunu ifade etti.
E, bir Müslümanın diğer Müslümana iki bin on beş yılın hayırlı olsun derse, hayırlı seneler derse, nice yıllara gibi bir cümle söylerse bunlar dua cümleleridir. Geçen yılı artık bitirdik, yeni yıl hakkımızda hayırlı olsun demektir. Bunda bir sakınca yok. Ama yılbaşını kutlayacağım diye gece e, ekstra bir hazırlık yapmaktan tutalım. E, burada günah dediğimiz içki, kumar, e, ağaçlara zarar verme, çevreye zarar verme, komşuları rahatsız etme şeklinde e, böyle bir kutlama yapılırsa bunu hangi akşam yaparsak zaten günahtır. Yılbaşı akşamı şunları yapabiliriz.
iki bin on dört yılı boyunca, yani geçen yıl boyunca ne yaptık, ne yapamadık? Yapmamız gerekenlerden neleri, e, tamamlayamadık? Bunlara bakacağız. Yapabildiklerimize de bakacağız. Eğer olumlu şeyler gözüküyorsa, ki hepimizin vardır, namazlarımızı kıldık, oruçlarımızı tuttuk, e, dini vecibelerin hepsine yakınını yaptık, komşu ziyaretlerimiz, anne baba hakkı, buna benzer, e, birçok şeyi yapabildik. Bunları gözümüzün önüne getirip, Ya Rabbi çok şükür bunları yapabilmeyi bana nasip ettin. Gelecek yılda da, gelecek yıllarda da bu gibi şeyler yapmaya beni muvaffak eyle diye dualar edelim.